İngiltere ve dünyadan gelişmeler. yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi iki GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de Partygate skandalının ardından Başbakan Boris Johnson'a tepkiler büyüyor. Skandalın ardından yirmi dördü aşkın parlamenter Johnson'a istifa etme çağrısında bulundu. İngiltere Hazinesi Ekonomi Müsteşarı John Glen, kendisinin ve seçmenlerin endişelerini Johnson'a aktardığını söylerken Başbakanın sarı kart bölgesinde olduğunu ifade etti. Eski Sağlık Bakanı Steve Brine ise Başbakanın bir güven oylamasıyla karşı karşıya kalmasının imkansız olduğunun altını çizdi ve kural koyucular kanun çiğneyiciler olamaz dedi. İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth'in tahttaki yetmişinci yılını kutlamak için düzenlenecek Platin Jübile programı kapsamında İngiltere'de on altı binden fazla sokak partisi yapılacağı açıklandı. Kraliçe Elizabeth, İngiltere tarihinde yetmiş yıl boyunca tahtta kalan ilk hükümdar olacak. on iki belediyenin bin kadar sokak partisini onayladığını belirten düzenlemeleri yapan birlik, bu rakamın genele vurulduğunda etkinliklerin ülke çapında on altı binden fazla sokak partisine ulaşacağını ifade etti. Sokak partileri için binlerce küçüklü ve büyüklü yolun kapatılacağı, binlerce ağaç dikileceği, caddelerin parti ışıklarıyla donatılacağı aktarıldı. Şimdiye kadar yirmi ülkede görülen maymun çiçeği virüsü endişe yaratırken bilim insanları merak edilen soruları yanıtladı. N H S genel nüfus için riskin çok düşük olduğunu söyledi. Ancak insanlardan vücutlarının herhangi bir yerinde lekeler, ülserler veya kabarcıklar gibi görülebilecek her türlü yeni döküntü veya lezyona karşı dikkatli olmalarını istiyoruz uyarısında bulundu. Maymun çiçeği virüsünün özellikle bağışıklık sistemi güçsüz olan insanları etkilediğini vurgulayan uzmanlar, çok yaşlı ve çok genç kesimi de savunmasız grup olarak işaretledi. Uluslararası Gözaltında Kayıplara Karşı Mücadele Haftası nedeniyle Paris Châtelet Meydanı'nda eylem düzenlendi. ACTIT ve ICAD tarafından düzenlenen eylemde gözaltında kayıpları unutmayalım, hesap soralım çağrısında bulunuldu. Eylemde ICAD Internasyonel Bürosu'nun Kayıplar Haftası ile ilgili çıkardığı bildiri dağıtıldı. Yapılan açıklamada gözaltında kaybetme saldırısının sorumlularından hesap sorulması talepli mücadelenin emperyalist savaşlara ve işgallere, işkence ve katliamlara, ırkçılığa ve ayrımcılığa, kapitalist sömürü ve baskı sistemine karşı bir mücadele olduğu belirtildi. Kayıp yakınları mücadelesine destek çağrısında bulunuldu. Son olarak yirmi iki Mayıs'ta yayınlanan verilere göre son bir haftada Britanya'da görülen kovid on dokuz vaka sayısı kırk bir bin elli yedi, yaşamını yitirenlerin sayısı ise dört yüz yirmi iki oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.